Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Yavuz Hacıoğlu kardeşimle beraberiz. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti. Sevgili Yavuz, hoş geldin. Sefalar getirdin öncelikle.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bugün benim günüm. Bugün Dünya Mutluluk Günü. Ben biliyorsunuz pozitif bir adam olarak tanınıyorum. Ekonomi haberciliğinde özellikle. Beni iş dünyasında böyle ekonominin gülen yüzü olarak tarif ederler. Bunu nasıl başardığımı soranlara da ben diyorum ki etrafımda negatif insan tutmuyorum. Bu kadar basit. Beni dibe çeken, enerjimi alan insanlardan uzak kalıyorum ki böylelikle pozitif kalmayı başarıyorum. Diyelim böyle bir sırrını da vermiş olalım pozitif olmamızın. Bir de evrene ne mesaj verirseniz evren size o şekilde geri dönüyor arkadaşlar. İyi daha iyi olacağını düşünün. Sürekli kötüye odaklanırsanız da her şey emin olun kötüye gidiyor. Bu da bir gerçek. Diyeceksin ki Sami abi artık tünelin ucundaki ışık falan yok. Işık falan görünmüyor. Tünelin sonunu da göremiyoruz. Tünelin ortasında mıyız? Sonuna mı geldik? Ama bir ışık görmüyorum ben. Hani Yavuz sen de görmüyorsun tahmin ediyorum. Fakat bugün gelelim konularımıza. Konularımız tabii ki endeks. Herkes borsaya endekslenmiş vaziyette. Herkes borsaya endekslenmişken önce borsanın bugünkü kapanışıyla itibariyle Yavuz kardeşim borsanın genel bir değerlendirmesini bize yaparsa mutluluğumuza mutluluk katarız.
<laughs> Aa, baş tacı. <laughs> Dünyada mutluluk sıralamasında 143 ülkede işte yapılan bir istatistik bu. 4 kademe yükselmişiz. Ama nereden nereye? 102'den 98'e. İlk 100'e girdik.
O da benim sayemde olmuştur emin ol. <laughs> Ya da <laughs> bizim sayemizde olmuştur.
<laughs> Belki de. <laughs> İnşallah daha daha yukarılarda olabiliriz. Şimdi borsada bazı zamanlar vardır. Önceden adını koyma fırsatı verir size. Biz de tabii gerçekten hani ta önceki yüzyıldan başladı bu serüven 97'lerde falan. Bazen bunu yapabiliyoruz. Ne yapabiliyoruz? Şubat'ın son günleriydi zannediyorum. 9450 gördük. Vadenin sonunda 1-2 gün kaldı. Artık tamam belli oldu, hani bir banta gireceğiz. Ben burada arkadaşlarımla paylaştım. 8600, 9500, 600 ya da aşağıda 8500, 600 gibi bir bant içinde seçime kadar gideriz diye düşündüğümü söyledim. Aradan 2 hafta geçti. Bugün 3. hafta, bu hafta öyle devam ediyor. O bir noktada benim pozisyonumdaki kişilerin işlerini kolaylaştırmış oluyor. Ne olmuş oluyor? Üst banda yaklaştın mı sat, alt banta yaklaştın mı al. Dün 8700 görüldü net olarak 8699 seviyesi. Yine paylaşımlarımızda artık alım seviyelerine yaklaştık. Alıcı gözle bakılabilir gibi şeyler ettik. Böyle de devam ediyor. Herhalde seçime kadar da böyle devam eder. Yarın PPK toplantısına tabii hemen şey yapalım. Ya o bir etki eder mi etmez mi? Nasıl gelişir? 9000'in üstünü denedik. Altında kapandık bugün. Biliyorsun genel olarak medyan, yani piyasa beklentisi sabit bırakılması yönünde yarınki toplantıda. Ama 250 baz puan olabilir. Hatta toplamda önümüzdeki 1-2 ay içinde 500 baz puan da olmalı diye yaklaşımlarda duyuyoruz. Ya benim bu konuda hani şöyle yapmalı böyle yapmalı ziyade biliyorsun bizim aslında Sami abi biraz geriye sararsak bu İlk politikalara başlangıç geçen sene Mayıs seçimlerinden sonra ben mesela kendim gönlümden geçen, gönlümde yatan şuydu: bir şoklama olmasıydı piyasaya. Neydi? İşte 8,5 politika faizi ve 43 enflasyon vardı elimizde o sırada, değil mi? 50 politika faizi ya da 45 politika faizi tek seferde, tıpkı 1981-82'lerde Amerika'da o zamanki başkan Paul Volcker'ın yaptığı gibi Volcker şoku diye de iktisat literatürde geçmiştir. Çünkü ne yapmıştır? 1970'lerde başlayan petrol krizinden sonra Amerika'da enflasyonun önü alınamamaya başladı. Enflasyon gidiyor, politika faizi peşinden geliyor durumu oluştu orada. Öyle öyle çift hanelerin üzerine geçildi 1980'lerin başında. Ve o zamanki Merkez Bankası Başkanı, ya halihazırda bir Merkez Bankası Başkanı varken gidildi Paul Volcker denen iktisatçıya şey yapıldı, öneride bulunuldu. Hani gel şu işleri sen toparla, bu enflasyonu durduramıyoruz. Bakın %12 enflasyon. Politika faizi de zannediyorum 10-11'lerdeydi o sırada. Önce kabul etmemiş, şartlarını söylemiş, demiş ki tamam ama hani hiç karışmayacaksınız, ne istiyorsam yapacağım. Yani çok sert bir hareket gerekiyor artık. Yani çünkü kronikleşmeye başladı. %12 çok yüksek gelmeyebilir ama o ülkeler için çok yüksek bir enflasyon. Dolayısıyla hani korku verici ve önüne geçilemeyici bir noktaya gelince sert hareketler yapmam gerekir diye en başından uyarmış. Neyse sonunda anlaşmışlar, gelmiş mi? Politika faizini 20'ye çekmiş. Ya enflasyon 12, ne işin var 20'de? Düşünün ki ne hale gelmiş. Hani o döngü içinden çıkılamaz hale gelmiş. Şimdi tabii bu gibi örnekler de olduğu için önümüzde, bir de piyasada da yaşadığımız için fiyatlama davranışlarının nedenle bozulmuş olduğunu her gün yaşayarak gördüğümüz için benim de içimden geçen, aklımdan geçen buydu. Ama tabii şöyle bir şeyimiz vardı, çekincemiz vardı. Bu yapılırsa malum bankalarımızın elinde çok ciddi, çok düşük faizli tahviller var. Bunlar zarar yazacaklar. Hatta o zaman bunun hesabını yapıyorduk. İşte eldeki toplam tahvil 2 trilyon, işte bunun şu kadarı toksikse şu kadar zarar yazar falan gibi, değil mi? Matematikler yapıyorduk, hesaplar yapmaya çalışıyorduk. Bu absorbe edilebilir mi, edilemez mi gibi konuşmalar yapıyorduk. Ve hatta şunu yapıyorduk devamında. Tamam olabilir bir miktar, işte diyelim 200, 300, 400, 500 bin ne kadarsa. Bunun örnekleri var. Hani bu bankalarımıza zarar verir ihtimaline karşı. Toksik varlık temizliği gibi. Gerçi bizim paramız rezerv değil. Bunu biliyorsunuz Avrupa Birliği yaptı. İşte kendilerini kurtardılar. 2011'de İtalya'yı, Fransa'yı, sonrasında Yunanistan'ı. Amerika 2008'de yaptı, 2008'den sonraki dönemde yaptı toksik varlık temizliği. Alırsınız üstünüze kamu olarak. Uzun vadeli bankaların bunu geri ödemesini bir şekilde planlarsınız.
Bunlar yapılmadı. Bunlar yapılmazken önceki Merkez Bankası Başkanımız Gaye Hanım etki analizi dedi, beni ikna etti. Tamam dedim, etki analizi. Demek ki bu bizim tabii ki konuştuğumuz şeyleri çok daha derinlemesine hesap ettiler ve demek ki sonuç böyle bir kademeli yönteme itti Merkez Bankası'nı. Hala o noktadayız, etki analizi noktasındayız. Bilmiyoruz biz kendi kendimize toksik varlık temizliği falan. Neyse, o şoklamadan özellikle bahsetmek istedim. Çünkü bunun dünyada örneği var. Ne oldu Amerika'da sonra biliyor musun abi? Onu da yarım bırakmış olmayalım. Bir yıl ekonomi durdu. Hatta bir iki yıl arası durdu ekonominin motorları. Ama sonra ne oldu? Enflasyon hızlı bir şekilde istenen seviyelere gelmiş oldu. Ne kadar geldi biliyorsunuz.
Ama bu arada bizi de hatırlayalım o zaman. Biz de bir hatırlama yaptıysak sevgili Yavuz, Merkez Bankamızın açıkladığı rakamlara baktığımız zaman hani biz de Merkez Bankası'nın söylediklerini, yani yayınladıklarını burada söylüyoruz, ifadelerini burada aktarıyoruz.
Evet.
Döviz rezervleri brüt 125 milyar dolara kadar çıkmıştı. Net rezervler de 125 milyar dolara kadar çıkmıştı.
145.
Net rezervler de eksi 44 milyar dolarlardaydı. Şimdi bugün geldiğimiz noktada yani dövize sürekli bir müdahale var. Bir kontrollü bir devalüasyon yapılıyor ve gene Merkez Bankası'nın verileri bunlar açıklanıyor. Resmi rakamlar, yani biz söylemiyoruz bunu. Baktığımızda 15 milyar dolara yakın da bir piyasaya para sürüldüğünü görüyoruz. Ki ondan önce bir 8,5 milyar dolar piyasaya para sürülmüştü ki dövizi kontrol altına alabilmek adına, dolardan bahsediyorum piyasaya sürülen. Bugün son durum ne? Ve bu politikayı nasıl değerlendiriyorsun?
Eksi
Hazır hani Volcker'la ifadelendirdik ki ondan.
abi biz de biliyorsun, ben de aralığın sonu ya da ocağın başında böyle çok güzel şeylerden bahsetmiştim. Aynı noktadayım. Yaşayacağımız sorunların arzi ara sorunlar ve bunların aslında olabileceğini seçimden sonra daha da tansiyon belki bir şekilde hem ekonomi hem başka noktalarda daha yükselebilir diye de konuşmuştuk. Oradan sapma falan yok konuşmalarımızda. Ama bir tespit yapıyoruz. Çünkü biz onları konuştuğumuzda rezervlerimiz şimdikinden 25 milyar dolar kadar daha yukarıdaydı. Dolayısıyla burada bir miktar kayıp oluştu. Şimdiki rakamlar şu. Swap hariç net rezervlerimiz eksi 44-42'lere kadar indi. Şimdi 70'lerin üstüne çıktı diye biliyorum, 70 milyar dolarların. Dolayısıyla bize de bunları konuşma ihtiyacı hissettirmiş oldu bu süreç. Ta Volcker şokuna kadar gidip örnekleme ihtiyacını hissettirdi bize. Bir de şey sordum. Gene bizim hazinedeki arkadaşlarla konuştum. Ya bu talep ya bireysel ağırlıklı mı, kurumsal mı, tüzel mi, nedir? Ya bireysel münferit. Ya zaten bireylerin hani talebi çok böyle ortalık, çok böyle toz duman olmadan öyle bireyler işte alır 100 dolar, 1000 dolar, 2000 dolar değil. Asıl daha büyük büyük taleplerden dolayı sorun var. Zaten 15-20 milyar dolar Türkiye'de Orta ve alt gelirli vatandaşın talep etmesi şansı olabilir mi? Var mıdır öyle birikimleri? Yoktur. Velhasıl şey, daha büyük montanlı talepler oluyor falan. Neyse, çok bir şey kalmadı şurada. Allah'tan 10 gün falan kaldı da. Tabii bu arada ısrarla bütün ilgili kişiler, ekonomi yönetimi, başka Sayın Bakan Şimşek olmak üzere telkin etmeye çalışıyorlar insanları. Biz de aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bir tane ülkemiz var.
Peki bu arada senin borsayla ilgili hep soruyorlar ya, yani ucuz hisse kaldı mı? Şimdi ucuz hisse kaldı mı? Şimdi ben de dedim ki Yavuz, gündüz konuştuk sevgili arkadaşlar Yavuz kardeşimle beraber. Ya dedim hakikaten böyle çok sorular geliyor. Sana da geliyor ama bana da geliyor dedi. O zaman söyle bir şey dedim. Söyle de bir şey, biraz soluklanalım yani.
Abi turpun büyüğünü heybeden çıkarıyorum o zaman.
Abi sen başlığı da çıkardın şimdi. Bak ben sana söyleyeyim.
Gerçekten mi? Doğaçlama bunlar.
Evet.
Şöyle, bugüne kadar önermekten, ismini anmaktan vesaire bazı nedenlerle çekindiğim, uzak durmayı tercih ettiğim bir tane hisse. Endeks 30'un bana göre açık ara en ucuz hissesi. Petkim. Bir büyük yatırımcının elinde çok yüklü miktarda hisse olduğunu bütün Türkiye biliyordu. Bir zamanlar öyleydi. Şimdi gözükmüyor öyle bir şey, ne derler, istatistik. Benim de gerçekten hani kişiler özelinde çok etkili olduğunu düşünüyorsam birilerinin bazı hisseler üzerinde, orası biraz objektiflikten uzaklaşır. Hani insan halidir diye yani tercih etmeme ve uzak durma nedenim bu. Ama şimdi bunu artık daha fazla göz ardı edemeyeceğim. Çünkü bir matematik var bununla alakalı. Onu daha fazla göz ardı edemeyeceğim. Ve burada yapacağım. Bu bir öneri olmayacak tabii. Bu bir tespit olacak. Şöyle, şimdi Petkim 2008 senesinde %51'lik hissesi SOCAR'a satıldı. 2.04 milyar dolara %51 hissesi. Şimdi bunu hemen 2 ile çarpıp %104 milyar dolar diye hesaplamamak lazım. Çünkü yönetim payı, çoğunluk hissesinden bahsediyoruz %51 diyerek. Ama nedir? 3 milyar dolar üzerinde herhalde bir piyasa değerinden bahsedilebilir o dönem için. O dönem bu dönem 1.7 milyar dolar. Bugün Güntay Şimşek'in haberi, hatta bütün bunların derli toplu yazıldığı yer. Hatta bu hafta başında CEO gelecek planlarına dair bayağı böyle güzel şeylerden bahsetti. SOCAR ve Petkim özelinde ikisi birlikte. 1.7 milyar dolar 2008'den bu yana iyileştirme adına yatırım yapılmış. Artı biliyorsunuz Star Rafinerisi'ni kurdu SOCAR. Bu arada SOCAR özel bir girişim değil Azerbaycan'da. Devlet şirketi, devlet petrol şirketi yani SOCAR. 6.7 milyar dolar Star Rafinerisi'nin maliyeti. %20'si Petkim'de, 1.3 milyar dolar da sırf kuruluş. Bakın bir şeyi kurarsınız, biraz yaşattığınızda o artık para kazanır hale geldiğinde o yatırım değerinin üzerine çıkarsınız. Değil mi? Bir dükkan kuruyorsunuz 100 bin liraya. Çalışmaya başladın, para kazanmaya başladın, 100 bin lirada mı kalır onun değeri? Tabii ki kalmaz, yukarı gider. 6 milyar dolar kuruluş değeri Star Rafinerisi'nin, %20'si Petkim'de, 1.3 milyar dolar da oradan. 1.7 milyar dolar yatırım yapıldı, modernize edildi şirket. Etti 3 milyar dolar ilave aktarılan kaynak ya da toplam orada oluşan kaynak.
2-3 milyar dolarda toplam değil mi? Özelleştirildiği zamanki değerinden bahsetmiştik. Yaklaşık 6 milyar dolar. Şimdi Star rafinerisinden kaynak gelmeye başlıyor Petkim'e. Bazı şirketleri, bugün mesela Güntay Şimşek de onlarla yaptığı söyleşide bahsettiği notlar arasında aktardı. Bazı tesisleri kapalı durumda. Şimdi şöyle bir durum var. Petkim'de son birkaç yıldır bir karlılık problemi var. Bu da dünyadaki nafta etilen makasının marjının daralmasından kaynaklanıyor. Ama rafinerisi olduktan sonra bu dezavantajı belli ölçüde, önemli ölçüde azaltmasından bahsediyorlar kendi rafinerisi olduğunda. Dolayısıyla bu rafinerinin artık hani faaliyette oluyor olması da bu dezavantajı belli ölçüde ortadan kaldıracak. O zaman gelelim fiyatlamalara. Şu anda neredeyiz? Hani bu saydıklarımız, topladığımız şeyler kaç para yapıyor? Ha bu arada gene Petkim'le alakalı Sami abi, petrokimya, kimya Türkiye'nin dış ticaret açığının bir numarasında cari dengede. Toplamda %12'sini karşılayabiliyor petrokimya ihtiyacının %12'sini Petkim karşılayabiliyor. Gerisinin tamamına yakınını ithal ediyoruz. Sektöre girme işte durumunda olan başka şirketler var ama henüz bir şey yok. Varlık Fonu 2019 yılında mesela bir beyanda bulunmuş, açıklamada bulunmuş. 10 milyar dolarlık yatırımla hatta Ceyhan'da, Adana'da petrokimya yatırımı yapacağız. Çok önemli, stratejik önemi var bizim için. Hem ekonomik önemi de çok fazla. Dolayısıyla çok ihtiyaç olan ve bu ihtiyacın devam edeceği bir sektörden bahsediyoruz. Piyasa değerine gelelim hepsinden sonra. 58 milyar Türk lirası şu anda, yani 1.8 milyar dolar ediyor piyasa değeri. İşlem gördü. Biz demin 6 milyar dolara falan çıktık herhalde değil mi? Bunun bize şeye maliyetini, işte şu anki patronlara, sahiplerine maliyetini. Dolayısıyla evet artık daha fazla şey yapmak istemedim. Bu ucuzluğu artık dillendirmek istedim gerçekten. Petkim, hani ne yapılır? Tamam ucuz da Yavuz gidelim yarın Petkim alalım mı? Şimdi Petkim'i alan şöyle alacak. 23 lira civarında fiyatı, kapanış fiyatı. Biraz altında o civarlarda. 23 lira çok iskontolu bir fiyat, net. Net. Uzun vadede ama orta da değil, uzun vadede. Hadi ya da orta uzun vadede. Alırım. Ama 20 liraya düştüğü, 15 liraya düştüğü zaman da sevinmek üzere alırım. Aha bak bu kadar ucuz bir şirket daha bile ucuz oldu. Hani Warren Buffett mı ya da o kategoride nitelikte bir yatırımcının, bir yabancı yatırımcının, trader'ın bir lafı vardı. İyi şirketlerin fiyatları geçici sorunlardan dolayı iskontoluysa, düşükse, kelepirse daha ne istiyorsunuz gibi. İşte öyle bir şirket Petkim. Her fiyattan biriktirilmek üzere uzun vadeli ilgi gösterilebilecek bir şirket olduğunu düşünüyorum. Evet, şirketimiz Petkim'dir.
Peki bu arada tabii şirketler halka açılıyor. Bir taraftan da konuşulmayan bir konu var ama önemli bir konu. Bunu yayından önce seninle de konuştuk. Kitle fonlama hikayesi. Şimdi bu çok yeni bir mevzu değil aslında ama kimsenin çok gündeme getirmediği bir mevzu.
Getirmedi.
Bu kitle fonlama konusunda ne söylersin? Kısa bir görüşünü alabilir miyim senin? Ki önemli bu.
Şimdi bu kitle fonlamaya dün Hande ile yaptığınız programa bir atıf yapacağım. Şimdi orada Koç Holding'den bahsetti.
Ya, izleyicilerden biri de alta yorum yazmış. Ya %3'lük 5'lik primler bizi kurtarmaz, bize işte birkaç kat lazım falan gibi. Oradan esinlenerek bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu gibi evet bazı zamanlar olur tabii biz de burada ya da ben çok uzun vadeci değilim ama işte böyle önüme çıktığı zaman da bahsediyorum. Ama bu iş, bunun özellikle bütün işi bu olan Ar-Ge araştırma analisti arkadaşlar bu gibi önerileri yapıyorlar. Son birkaç senede birkaç kat getiri, hatta daha fazla getiri sağlayan şirketleri de koydular yatırımcıların önüne. Artık bence hani bu zamanlardan sonra değişen dünyaya da baktığımız zaman biraz emek de göstermek gerekiyor. İşte bu kitle fonlama konusu emek istiyor Sami abi. Büyük marjlar mı istiyoruz? 10 kat, 100 kat, 50 kat. Emeği bu tarafta harcayabiliriz. O el varsa öyle bir şeyimiz harcayabiliriz. Çünkü ben buraya gelip halka açık olmayan bir şirketin burada şeyini yapamam. Ne derler? Bu şirket şöyle, bu şirket böyle diyemem. Ama biraz sonra bir tanesinden bahsedeceğim mesela ismini söylemeden. Ne kadar önemli olduğunu anlayacaklardır tahmin ediyorum izleyicilerimiz. Dediğim gibi kitle fonlama daha halka açılmamış. Mesela düşünün ki Reeder'ın şu anda halka açık. Reeder'ın halka açılmadan önce değil mi, keşfedildiğini düşünebiliyor musunuz? Emeklilik şeyi ne derler çeki gibi bir şey olur yani herhalde. Bugün bu çip konusunu araştırırken ara ara bakınıyorum. Şimdi Nvidia biliyorsunuz bu hafta başından itibaren yeni ürünlerini, projeksiyonunu, gelecek projeksiyonunu açıklayan bazı konferanslar düzenliyor. Nvidia Festivali deniyor hatta buna. İçimiz dışımız çip oldu zaten biliyorsun artık yeni dünyada çip diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Bir Türk şirketi halka açık değil, 1965 yılında kurulmuş Marmara bölgesinde, Bursa'da olan bir şirketimiz 1960 yılında işte makine teçhizat üretmek üzere kurulmuş bir şirket. Bu şirket öyle bir şirket ki WikiLeaks belgelerinde Amerika'nın ulusal güvenliği için hayati öneme sahip tesisler listesinde bu şirketimiz. Üretim kapasitesiyle ve ürettiği şeyin niteliğiyle. 2008 senesinde çip tarafına yatırım yapma kararı alıyorlar. 15 yıl sürüyor hazırlığı. Bu geçen sene sonu itibariyle, yani bu hemen birkaç öncesi itibariyle seri üretime geçmeyi planlıyorlar idi. Çok yeni geldiği için hani benim önüme yeni fark ettiğim için bu durumu hemen şirketi aradım. Aradım bütün ilgili kişiler, yani bu Ar-Ge tarafındaki işte diğer ilgili kişilerin hepsi şu anda yurt dışındaymış bu hafta itibariyle. Önümüzdeki hafta dönecekler. Ben göreceğim, çok büyük bir ihtimalle de ziyaret edeceğim. Çünkü hani belki de ben de fiziki olarak, yani real olarak o dünyaya o şirket üzerinden belki bir adım atmış olurum ve Türkiye'de tam neler yapılıyor, kim ne yapıyor falan diye bütün merakımı gidermiş olurum.
Şu anda bu çip konusunda çalışmalara devam ediyor mu? Bu konuda bir bilgi var mı elinde?
Şöyle, dediğim gibi benim elimdeki bilgiler 2008 yılında karar alınmış, hazırlıklara başlanmış, 15 yıl sonunda 2023'ün bir haberi, 2023 yılı sonu itibariyle seri üretime başlanacak. İşte ben de bunun teyidini almak için başlandı mı, nedir ne değildir diye aradım şirketi, birkaç saat önce aradım da.
Arkadaşlar ben tabii organize sanayi bölgeleri ve sanayi çok iyi bildiğim için bu şirketin kim olduğunu 3 aşağı 5 yukarı Yavuz söylerken kafamda böyle oluştu. Eğer aynı şirketten bahsediyorsak Yavuz'la önümüzdeki hafta bunu açıklayacağız. Hatta bu çip konusunda da ne yaptıklarını ben özellikle arayıp konuşacağım şirket patronuyla. Yavuz kardeşimle burada sizinle paylaşacağız diyelim. Şimdi de isterseniz bir FED'e gidelim. Akşam FED Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları, esas tabii önemli olan soru cevap kısmındaki açıklamaları daha çok ilgilendiriyor beni klasik açıklamaların dışında. Sen ne bekliyorsun bu akşam FED'den?
Enflasyon biliyorsunuz maksimum %9'ları gördükten sonra %3'lere kadar geri çekildi faiz artımlarından sonra. Ama son 3 aydır da birer puanlık ama manşet ana şeylerde, endekslerde yukarı gidiş var. 0,2, 0,3, 0,4 şeklinde. Ama şu var, hani ayrıntılara baktığımız zaman Sami abi, hani geçen hafta da zannediyorum konuştuk. Alt başlıklardaki artış hızındaki azalma eğilimi devam ediyor. Yani normalde ben şunu söylerdim. Eğer hiç bu kadar detay bakıyor olmasaydım bu akşamki FED'e dair ezberden şahin bir FED bekliyorum derdim. Neden? Çünkü Amerika'da Amerikan borsaları Amerika'daki vatandaşların %70'ine yakınını ilgilendiriyor. Çünkü fon veya direkt hisse olarak bulunuyorlar. Yani tabana yayılmışlığı çok fazla Amerika borsasının. Dolayısıyla borsa marjlı bir yükseliş yaptığı zaman bu insanlarda zenginleşme etkisine sebep oluyor. Bu da ilave harcama kapasitesi yaratıyor. Ne geliyor aklınıza? Enflasyonist etki. Dolayısıyla böyle önemli borsa yükselişlerinden sonra FED çok güvercin konuşmayı tercih etmez. Ama böyle diyemiyorum çünkü elimde şunlar var. Evet, manşet rakamlar bir miktar yukarı gidiyor. Dün mesela konut başlangıcı rakamları geldi. Bir önceki rakam %14 azalışken ya da %10 azalışken tam bir o kadar artış var dün gelen rakamlarda. Ama bunlar başlangıç rakamları. Konut fiyatlarındaki artış hızı azalıyor. Bakın ben mesela birkaç tane rakam söyleyeyim size. Son gelen yüksek enflasyonun alt başlıklarında. Özellikle iç ekonomik dinamikleri gösteren hizmet ana alt kaleminde Ocak'ta 0,7'lik artışın sonrasında Şubat'ta bu artışı 0,5'e düşmüş. Bir iki tane daha söyleyeyim. Konut kaleminde mesela 0,6 olan Ocak'taki artış hızı 0,4'e gerilemiş. Bunlara toplamda baktığınız zaman özellikle enerjiden dolayı manşetler yüksek gözüküyor ya. Ben altlarında bu detaylardan dolayı hani çok da şahin bir FED olmayabilir demeye çalışıyorum. Nitekim bu enflasyon, yüksek enflasyon rakamlarından sonra burada şunu konuştuk. Bir numara bir kere her zaman pozisyonlanmadır borsalarda fiyatlamayı etkileyen. Pozisyonlanma. Pozisyonlanma ne demek? Paranın gücü demek. Para ne tarafa akmak istiyor, gitmek istiyor. Bunu kontrol edenler ya da işte nasıl akıtmak istiyorlar parayı. Endekslere etkisi olmadığını gördük. Altına, gümüşe de çok bir etkisi olmadığını gördük. İşte bu nedenlerden, bu alt başlıklardan bir de bir şey daha var.
Ücret artışları hızı artık nötralize oldu önemli ölçüde. Hatta %0,1'di zannediyorum son açıklanan ücret artışı. Dolayısıyla bunlar Fed'in elini bir miktar rahatlatan konular. Ben ortadayım. Şahin ya da demin ilk başta bahsettiğim hani borsaların zenginleşme etkisinden dolayı olan düşüncemi şimdi bakacaklar, rakamlar böyle geliyor. Yani hani alt başlıklar o kadar da kötü değil. Evet, bir miktar yapışkanlık etkisi çağrısı yapabiliyor. Ama dediğim gibi ben Fed'le ilgili nötrüm. Ben şunu görmek istiyorum. Dünkü yayındaki arkadaşlar da bahsettiler. 3 ayda bir biliyorsun medyan beklentiler, rakamsal beklentiler açıklanır. Kendi aralarında ürettikleri rakamları dışarıyla paylaşırlar. Ben bu tarafını görmek istiyorum ve dediğim gibi soru cevap kısmını görmek istiyorum. Şimdi buradan endekslere geçecek olup.
Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? Peki Amerikan endekslerinde son durum ne?
Endekslerde son durum şu. Şimdi benim S&P 500 özelinde çok önemsediğim bir 5150 seviyesi vardı. Daha doğrusu 5060-5150 bandı vardı. Şimdi bakıyorum bir süredir o bandın üstünde olabiliyor endeks. Şimdi biz her zaman teknik ya da fiyatlama analizini yaparak hareket etmek durumundayız. Bu işin profesyonelleri olarak. Körü körüne gidemeyiz. 5150. 5150 üzerinde işte bu kadar kalıcılık akla şunu getiriyor. 5400-5500 hareketini getiriyor. Ama çok uzun zamandır da gelmemiş bir realizasyon var. Dolayısıyla ben buraya şöyle bakarım. Şimdi bu seviyelerden böyle kafayı çevirir. 5150'nin aşağısında olmaya devam ederse, işte biraz süre geçirebilirse oralarda, bu sefer düzeltme başladı derim. Çünkü vade de bitti orada. Vade vurgusu da epeyce yaptık önceki programlarda. 15 Mart vade doluyor falan diye. Vade de bitti. Dolayısıyla orada 5150 benim şöyle olur böyle olur diye öngörüde, tahminde bulunmaktansa rakam bazında üstü buraya bakar, aşağısı düzeltmeye bakar demiş olayım. Değerli madenleri istersen birazcık pencere açalım. Altınla ilgili biz kendi içimizde Aktif Bank organize piyasaları olarak iz süren takip şeklinde işte buralara kadar geldik. İşte 2040'tı, 90 oldu, 2140 oldu. Şu anda da 2140 desteğin üzerinde seyretmeye devam ediyor. Ama ben gümüşe biraz daha ayrı bir parantez açmak istiyorum. Sebebi şu. Bakın gümüş 2011 yılında 50 doları gördü gümüşün onsu. 2011 yılında o sırada altın da 1900 dolar görmüştü. Sonra düzeltmeler oldu her ikisinde de. Altın geldi, yeni zirveler yaptı. %15 kadar o zirveyi yukarı geliştirmiş oldu. İkisine ben aynı ölçüde değerli metaller diye gözüyle bakmıyorum. Altın gerçekten bir saklama aracı, değerli metal olabilir ama gümüş daha çok endüstriyel bir emtia. Bakın 2011 senesinde 50 doları gördüğünde ons, bu şu anda gümüşün kullanım alanlarının geldiği boyut bugünkü gibi değildi. Yani işte değil mi?
Yeni teknoloji, robotik teknolojiler, yapay zeka, çip teknolojileri, dönüştürülebilir enerji, güneş pilleri gibi teknolojiler, akıllı telefonlar, say say bitmez elektrikli arabalar. Gümüş buralarda kullanılan bir ürün. Bakın 2011'de 50 doları gördü ons fiyatı. Aradan 13 sene geçti. Kullanım alanları iyice yayıldı, büyüdü. Ama gümüş şu anda 25 dolar civarında. Dolayısıyla gümüş bir gün gelecek bunu iyi bir şekilde fiyatlayacak. Belki bu zamanlarda başlamış olabilir mi? Neden gümüşe bugün parantez açıyorum? Bir ihtimal başlamış olabilir. Bir ihtimal başlamış olabilir. Çünkü son 24-25 dolar hareketi, hızı, olma zamanlaması falan biraz şey geldi. Heyecan verdi açıkçası. 24 doların üzerindeki gümüşe ben evet biraz daha yukarıları isteyebilir gözüyle bakmaya devam edeceğim.
Evet, bugün Dünya Mutluluk Günü programın sonuna geldik. İşte mutlu başladık, mutlu mu bitirdik bilmiyorum ama herkesin mutlu olmasını diliyoruz ve istiyoruz. Ben Ankara'dayım böyle birkaç gündür. Ankara'da Aklife Otel'den bu yayınları sizlere yapıyorum. Burada güzel bir stüdyo ortamı hazırladılar bana. Keyifle bu yayınları gerçekleştiriyoruz. Yavuz'dan da böyle haberleri aldık. Sizlere de önemli bilgiler verdik bu akşam. Beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olurlarsa seviniriz. Yavuz Hacıoğlu'na sözü vereceğim ben kapanışı yapsın diye. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti. Ne diyorsun sevgili Yavuz? Kapanışı sen yap.
Abi teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diyelim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.